Ve yecuzu en yudife, evet, ekleyebilir, ilave edebilir ile re'sil mal, o ana mal, ana mal. Mesela diyelim yüz lira, ona neyi ekleyebilir? Ücretel kassar. Kassarın ücreti. Kassar o elbiseyi mesela hamlıktan haslığa çeviren. Ham bezi has ediyor. Dövüyor, dövüyor, dövüyor. İşte belli ilaçlar, belli deterjan, meterjan kullanıyor. Onu has ediyor. Has bez var, bir de ham bez var. Ha. Kassar o ham bezi has yapan. Ve sabah boyayan. Ha, boyanın mesela bir boyasız bir kumaş almışsın. Ha, boyamışsın. Ondan sonra yüz liraya boyasız almışsın. E, yirmi lira da boya parasını eklersin. O zaman ha. Ve ve tiraz, tiraz, tiraz. Tiraz o elbiseleri şey yapıyor. Söyle. E, hı? İşte yani o
Nakış.
e, nakış yapıyor. Ha. Nakış bu cübbenin etrafını görüyor musun? Böyle tiraz, böyle e, alamet yapıyor, böyle nakış yapıyor. Ha. Onun ücreti de. Yani elbiseyi alınca böyle sade almış. Ondan sonra o nakış yapan hani baktın mı tiraz? <clears throat>
Stil, tarz, şey, model,
Hı, stil, model, hı.
nakış.
Nakış, nakış. Ha. Vel fetli, ha. Bir de mesela örgü yapan. Mesela ip ip almış. İp almış ama örgü yapılmadan. İp, sade ipleri almış. Bu örmüş, örmüş, fetil, örmüş, örgü yapmış. Ha. Ve ücrete hamli taam. Ha. O yiyecek mesela buğday, arpa almış yüz lira ama o hamli, onu taşıma, hamal, hamaliye ücreti. Onu da ekleyebilir. Velakin yakul, o zaman nedir? Kâme aleyye. Ben Müslüme mal olmuş bir kere bu kadar. Bu kadar mal olmuş. Ve la yakul demez iştereytu bir keza. Bu kadar satın aldım. Şimdi yüz lira satın almış ama yüz elliye mal olmuş. Ha, o zaman yüz elliye mal olmuş. Bu malı sana sattım. Ha, kar, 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 e, nasıl, kar amacıyla sattım. Yani kar ederek yüzde on karla sana sattım. Ha. Bana ne kadar mal olmuşsa bunu yüzde on karla sana sattım. Ne kadar mal olmuş? yüz elli. Değil mi? Yüzde on kar o zaman ne yapıyor? on beş lira yapıyor. Değil mi? Hı. <clears throat> Hmm. <clears throat> Evet. Fein fein ittala müşteri. Heh. Müşteri işte ikinci adam. Ee, e, ikinci akıdda alan, satan. Ha. Ala hıyanetin. Ha, bir hainliğe muttali oldu. Bir hainliğin farkında oldu. Fil murabaha. Ha, kar murabaha nasıl demiş? Ha, ben o yüz lira aldım. Sana kar yüzde ona sattım. Tamam, o da aldı. Sonra e, duydu ki bu söyle yüz liradan aşağı almış. Yüzde on karla sana sattım, tamam yüz on lira. Sonra duydu, gitti sordu, araştırdı ki bu e, <laughs> doksana almış, seksene almış değil mi? Ama diyor yüze aldım. Değil mi? Bak burada bir hainlik yaptı. Fein ittala farkında oldu el müşteri ala hıyanetin bir hainliğe fil murabaha hile, hainlik. Murabaha o karlı satışta feve müşteri bil hıyar. Muhayyerdir inde Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife. İnşa ahadehu bi cemi semen. Yani sen bilirsin kardeşim. İsterse yüz on lira alırsın ve inşa reddehu geri verir. O kadar. Yani düşürmez yani ha. Ha. Yani orada eksik etmez. İsterse bütün fiyat neyse hepsini yüz on lira alır. İnşa reddehu. Ve in ittala'a ha, farkında oldu ala hıyanetin fi tevliye. Tevliye o e, ta, e, neye almışsa aynı ona satıyor. Karsız karsız. yüz lira aldım, yüz lira sana sattım diyorsa sonra adam bakmış ki yüz liradan aşağı almış değil mi? O zaman eskatel müşteri mine semen. Ha, onu semenden düşürebilir. Yani onu fiyattan düşürebilir. yüz lira almış, sana yüz lira, sonra farkında oldu ki doksana almış. Orada on mesela düşürür. Değil mi? Eskatel müşteri, müşteri onu düşürür mine semeni fiyattan. Ve kâle Ebu Yusuf yahuttu fîmâ. Ha. İmam Ebu Yusuf ikisinden diyor düşürebilir yani. Hı. Hı. Yani hem o murabahade de düşürebilir, tevliyede de düşürebilir. Dedik ya İmam Hanifi diyor murabahade düşürmez ama tevliyede düşürür. İmam Ebu Yusuf diyor her ikisinde de düşürebilir. Ve kâle Muhammed la yahutu fîmâ. İkisinde de düşürmez. İsterse alır, isterse geri verir. O kadar. Ve men iştera şey'en mimma yunqalu ve yuhawwalu lem yecuz lehu bey'u hatta yakbida. Bak, bak çok önemli. Men bir kimse iştera satın aldı. Şeyen bir şey ki mimma yunqal nakıl olunan bir şey.
Menkul ve yuhavvelu de, değiştirilen bir şey, yeri değiştirilen bir şey. Yuhavvelu yunkal aynı. Men iştera bir şey satın aldı ki mimma öyle bir şey ki yunkal nakul olunan ve yuhavvelu de, yeri değiştirilen bir şey satın aldı. Lem yecuz lehu caiz değil ona bey'uhu onu satması hatta yak, yak, yakbidahu onu kabdedinceye kadar. Yani senden bir mal satın aldım. Mesela bir koyun satın aldım. Onu kabzedeceğim. Yani elime geçirdikten sonra satacağım. Yani kabde bir elbise satın aldım. Sana bir kitap satın aldım. Onu kabz et, etmeden ikinci bir satış yapamaz. Kabz demek ele almak, onu kendi söyle tasarrufun altına alması. Men iştera bir kimse satın alırsa şeyen bir şey ki mimma yunakul olan ve yuhavvelu e, tahvil edilen, yani o da yer de, yeri değiştiren. Lem yecuz lehu ona caiz değil bey onu satması hatta yakbidahu onu eline, eline, ele alıncaya kadar, yani onu kendi tasarrufuna alıncaya kadar. Ha. Hmm. O gitti. Ama bu nakıl olan demek gayri menkul mesela arsa, bağ, ev, değil mi? Bahçe gibi şeyler onlar mesela onlar nakıl olmayan bir şeylerdir. Onda ve yecuzu bey'ul akari kable kable inde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf. Ah bak İmam Ebu Hanife mi akar akar işte gayrimenkul olan bağ, bahçe, ev, arsa gibi şeyleri sat, satabilir kable kable kabl etmezden evvel. Yani ben senden bir ev satın aldım, daha ele geçirmeden, yani kabl etmeden evvel, senden teslim almadan evvel başkasına satabilirim. Teslim almak, kabl etmek teslim almaktır. Ha. İnde Ebi Hanife ve kâle Muhammed la yecuz. İmam Muhammed'e göre caiz değil. Onu kabl eden, yani teslim alacaksın. Gidip eve bakacaksın, evin anahtarlarını alacaksın. Teslim almak o demek. Onun eşyalarını çıkaracaksın. Değil mi? Onun kullanımından çıkacak, senin kullanımına geçecek. وَمَنْ اِشْتَرَى مَكِينًا مُكَايَلَةً اَوْ مَوْزُونًا مُوَازَنَةً فَاكْتَالَهُ اَوْ اتَّزَنَهُ ثُمَّ بَاعَهُ مُكَانَ اَوْ لَمْ يَجُزْ الْمُشْتَرِي مِنْهُ اَنْ يَبِيعَهُ وَلَا يَكُونَ حَتَّى يُعِيدَ الْكَيْلَ وَالْوَزْنَ. Bak, men iştera bir kimse satın attı, satın aldı mekinen ölçülen şey, mukayeleten ölçekle satın aldı. Ben senden mesela bir teneke buğday aldım ölçekle, bir teneke ölçerek senden satın aldım. Ev mevzunen veya tartılan bir şeyi satın aldı muvazeneten tartıyla. Tartıyla satın aldı. Mesela mesela yağ on kilo senden yağ aldım. Fektalehu ev ittezenehu fektale onu e, e, yine bak yani ne yaptı? Ölçtü. Senden bir teneke buğday aldım ama onu ölçtüm. Ölçerek aldım. Ev ittezene onu kilo. Ya istediğin kadar sen söyle bu on kilodur. Ben onu tartarak almam lazım.
Değil mi? Madem kiloyla alıyorum. Bak şimdi e, ale tahmin de alınabilir yani ha. Yani bu e, ya bir mesela bir küme buğday var, al bunu sana satayım. Kaç kilo geliyor, kaç teneke geliyor hiç önemli değil. Alel bazar, ona ale tahmin diyorlar. Sizde de alel bazar mı diyorlar? Alel tahmin mi diyorlar? Ne diyor? Hı. Tahmin yani. Alel bazar, alel tahmin. Yani bir küme buğday al.
Kabala kabala.
Hı?
Kabala derler selam.
Hı.
Kabala al derler.
Hı, al götür derler yani. Ha, bir mesela e, bir bidon e, yağ var orada. Ya ne kaç kilo gelirse gelsin al sana. Ama kiloyla almışsa, kilosunu işte beş lira on lira almışsa onu tartması lazım. Ha, ikinci bir kişiye sattığı zaman o ikinci kişi de tartması lazım. Tartılması lazım yani. O da görecek yani ha tartıyı. Ve men iştera bir şey satın alırsa mekilen ölçülen bir şey. Ölçülen buğday, arpa ölçek oluyor ya. Ha, mukayeletin ölçekle aldı. Ha. Ve ev mevzunen tartılan bir şeyi muvazeneten te, ne söyle, tartıla, tartıyla aldı. Fektalehu onu ölçtü. Ev ittezenehu onu tarttı. Sümme ba'ahu onu tekrar sattı. Mukayeleten ölçekle ev muvazeneten tartıyla lem yecuz lil müşteri minhu. O ikinci müşteriye caizdir en yebi'ahu ve la yekulehu. Onu ne satabilir ne yiyebilir hatta yu'idel keyle vel vezne. O keyli, o ölçeği, o tartıyı tekrar yapacak. Kendisi de yapacak. İkinci müşteri ha.
Yapmazsa selam. İkinci adam
Caiz değil. Caiz değil. Haram oluyor.
yani ama şey varsa, razıysa, iki taraf da razıysa nasıl olacak o zaman?
Hı. Hmm. E şimdi ya madem razıysa o zaman kilo bahsini etmesin. Ben kilosunu on liraya sana sattım diyor. E bunun kilosu belli olacak. Belli bir kilo. Ben ilk ilk el ben ondan satın aldığımda ki, tartmışım.
Belki.
Kilosunu biliyorum. Ama ona sattığım zaman ikinci adama o da tartması lazım. Ya o da ya onun yanında ikinci bir defa tartılması lazım. Kiloyla alıyor adam bak. Orada hak geçiyor.
Anladım senin de kimse öyle yapıyor işte mesela ölçerek alıyor ama ikinci müşteriye sattığı zaman mesela atıyorum bir traktör dediğiniz gibi buğday vesaire şeyler diyor ben sana bunu kabala veriyorum.
Hı. Hı.
Kabala şu fiyata veriyorum.
Ha kabala olur.
Razıysa
Kabala yani kilosu ne olursa olsun sana tamam olur.
böyle söyle. Ha.
Ha olur. Kabala olur.
İki taraf da razı oluyor.
Kilosu ne olursa olsun ölçeğini dedik ya bir küme buğday al bunu al, görüyor musun? Görüyor.
Ha.
Ha, sana yüz lira sat. Tamam olur.
Evet.
Ama kilo ile ölçekle dediği zaman birinci müşteri aldığı zaman kilo edecek, ölçecek, ölçecek ve tartacak. İkinci müşteriye sattığı zaman yine ölçek ve tartma olacak.
Ve tasarrufu fi semeni evet. Kablel kabli caizun. Ha. Ve tasarruf tasarruf yapmak fi semeni semen kable kabl <laughs> caizun. Mesela senden bir kitap satın aldın neye karşı? Mesela yani semen semen. Ha. Ha. Mesela bir kaleme karşı mesela kalem. Sen daha kalemi benden almadan bak. Değil mi? Semen, semen o fiyat ha. Kalemi benden almadan e, tasarruf ettin. Yani hibe ettin. Muhammed ben o kalemi sana hibe ettim. Ha. Veyahut sattım. Olur yani. Kalemi sattım. Tasarruf etmek ya. Ana, tasarruf etmek yani onu birisine hibe etmek, satmak yani kullanma.
Kullan.
Ha, tasarruf. Fi semeni ha, tasarruf ha, etmek. Tasarruf yani onu ne söyle e, on, onda e, şeyini ne söyle e, e, yani satıyor, evet, veya e, hibe ediyor kable kabl caizun. Evet. Ve yecuz lil müşteri en yezidel bai'u fi semeni. En yezidel bai'a mı? Sizinkinde nasıl? Ve yecuz lil müşteri bai'a. Ha. Ha. Ha işte tamam. Ve yecuz lil müşteri en yezidel bai'a olacak. Ha. Şimdi mesela ben senden bir mesela e, kitap on liraya aldım ya. Yecuz lil müşteri en yezidel baya baya fazla semen. Ya on beş alsan ben acı ya sana fazla vermek istiyorum. Bazen para üstü kalıyor ya.
Ben
Ha, yani tamam tamam verme verme kalsın diye diyorsun. Olur ha. Yecuz caizdir müşteri müşteri en yezidel baya baya artırabilir semeni fiyatı de, değerinden fazlasını verebilir.
değerli.
Ve yecuz lil bayi ha bayi de en yezide fil mebi. Ha mesela on on kilo yağ satın ya, ha, on bir kilo yaparsın ya. Tamam on kilo da on kilo parasını alacağız ama on bir kilo yani ağır tartı. bir kilo iki kilo da kendi yanından koydun olur. Nerede o cömertler? <laughs> Var mı şimdi?
Hiç olmaz silahlar
Ve yecuzu en yahutte mine semeni ve yeteallakal yete'lu istihkaku bi cemii zalike. Evet. Ha, semen. Ha. Yani bak fiyattan da düşürebilir. Hmm.
Evet. Evet. Semen ha, para ya ben mesela pazarlık yaptık mesela sen e, bir kilo yağ bana e, on lira satacaksın ama tamam o şekilde e, senden aldım on lira verince verince bak parayı verince eksik alıyorsun, olur. Hı? Hı.
Evet.
Hı. Ve yecuzu en yahutte bak düşürebilir. Mine semeni fiyattan. Hı. Hı. Ve yeteallukul istihkaku bi cemii zalike. Bütün bunlara istihkak taalluk eder. Yani mal, onun malı olur artık, yani ona yani e, e, otomatikmen onun yani mesela sen benden düşürdün ya on lira verecektim, yüz lira verecektim, on lira düşürdün, tamam. Yani artık o on lira benim olmuş oluyor. Yani yeni bir tasarruf değil, yeni bir hibe değil.
Ben.
Yani istihkak buna taalluk eder. Yani ona müstahak oluyor. Yani otomatikmen benim olmuş oluyor ya. Bütün, mesela sana ben e, doksan lira ödeyecektim değil mi?
Ben.
yüz lira verdim, tamam tamam dedim. Ah, o gitti. Yani o otomatikmen onunla beraber o doksan liraya beraber o on lira da senin olmuş oldu yani. Heh.
Sen ondan geri isteyecek olsan ben isteyebilir miyim?
Yok. <laughs> İşte artık e, yani hibe değildir artık. Yani o aslı, aslına e, dönüşmüş oluyor yani ha.
Evet.
Hmm. Ve men ba'a bi semen halin sümme ecele ve ecele ma'lumen sara mueccelen. Ah, men ba'a bir insan bir şey satarsa bi semen halin peşin paraya, ha, hal yani peşin paraya sattı. Ben sana bu kitabı mesela on liraya peşin paraya sattım. Hı? Sümme ecele, ecele ona sürelendirdi. Ecele malumen. Ha, belli bir süreyle. Ya tamam ben peşin demiştim ama bir ay sana süre veriyorum. İki ay süre veriyorum. Olur. Sonra mueccelen. Mueccel olur. Tabii sen parayı vermeden ha.
Evet.
Parayı vermeden sana vadeli yaptım. Vadeli peşin işte. Peşin satın satmıştım. Ha, konuşmamız peşindi ama sana vade verdim. Olur, caizdir. Hı. Hı. Ve kullu deynin halin izâ eccelehu sahibi sâre mueccelen. Tamam. Kullu deyn halin. Bak. Hal yani zamanı gelmiş bir borç. İzâ eccelehu sahibi onu mesela vadeli yaptığı zaman sonra mueccel vade. Mesela ben senden bir mal almıştım. Mesela e, veya bir mal sana satmıştım. Filan ayı. Bir aya kadar. Bir ay geldi. O ayın sonu geldi. Bana ödeme yapacaksın. Ya diyorum bir ay daha. Olur yani, o da olur.
Kullu deyn halin, hal zamanı gelmiş. İza eccelehu sahibu, zamanı peşin olan bir deyn. Eccele onu sürelendirirse, vadelendirirse sahibu sahibi sare mueccelen. Mueccel olmuş oluyor. Vadeli olmuş oluyor. İllel kard, kard ödünç öyle değil. Kard ödünç. Fe inne te'cilehu la yasihu. Onu e, ecellendirmek, yani onu nasıl söyle e, vadeli yapmak, yani böyle bir şey sahih değil. Olmaz yani. Mesela sana ödünç e, bin lira para veririm ödünç. İstediğim an, istediğim zaman senden isteyebilirim yani. İstediğim anda onun süresi olmaz yani ha. Ödünçün süresi olmaz. Ya ben sana mesela bir ay ödünç verdim. Bir aydan önce isteyemem. Yok. İsteyebilirim yani. Yani bir ay vade verse bile vade olmuyor. Heh. Mal sahibi istediği anda isteyebilir. Yani bağlayıcı değil yani. Heh. Ödünç öyledir yani. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.